İyi akşamlar arkadaşlar. Yarın İstanbul Bursa yarış tahminini vereceğiz arkadaşlar. Yarın İstanbul'la başlayalım. Bursa'yla bitirelim arkadaşlar. Yarın İstanbul'un ilk koşusu birinci koşu on altı kırk beş arkadaşlar. on koşulu bir program var. Çok tuttuğum atları ön plana atacağım. Tek at, tek at, tek at, iki at, iki at, tek at gibi vereceğim arkadaşlar. Ee, benim ilk ayakta çok tuttuğum, bu atın ben iyi bir at olduğunu düşündüğüm bir at var arkadaşlar. Oğlum Batuhan. Son yarışına sakın beşinciliğine aldanmayın arkadaşlar. Taraklama. O gün de ben çok umutluydum bu attan ama istediği gibi, istediğimiz gibi koşmadı at. Ama bu sefer farklı bir koşu çıkarabilir. Oğlum Batuhan, ben oğlum Batuhan diyeceğim. Geçeceğim arkadaşlar burayı. İkinci ayakta ise bir maiden bir yarış var. Ee, ben bu atın Hernando kızı geçen gün de gelmişti arkadaşlar orijin olarak. Ben burada beş numaralı Kuba Baba Ku Kua Baba var arkadaşlar. Gökhan Gökçe'nin bindiği. Ben uzuna gideceğini düşünüyorum. İyi de bir sprint atmasını bekliyorum. Ben Kua Baba deyip buraya da geçeceğim arkadaşlar. Çok sıkışanlar. Geçen gün favori çıkan dokuz numaralı Roger Channel var. dokuz numaralı Roger Channel e, yazılabilir. Ancak ben Kua Baba önde tutuyorum arkadaşlar. Bir sonraki ayakta ise Black Stallion, bir numaralı Black Stallion e, E. Çankaya, Ercan Çankaya idaresinde. Ben buraya da Ercan Çankaya oynayacağım arkadaşlar. Rakip isteyenler iki numarayı seçebilir. Yaşama sevincini oynayabilirler Black Stallion'un arkasına. Bir sonraki ayakta ise dört tane at kaydı var. Şart üç bir yarış arkadaşlar. Ben burada Özcan Yıldırım'ın Raul'u diyeceğim. dört at koşuyor zaten. Ee, burayı da bu şekilde geçeceğim Raul deyip. Bir sonraki ayakta ise yani beşinci koşuda ise Dark Phoenix Beykoz beş numaralı Dark Phoenix bir, iki, iki numaralı Dark Phoenix, beş numaralı Beykoz ve altı numaralı Lisbon diyeceğim arkadaşlar burayı.
Altıncı koşu birinci altının son ayağı. Ben burada dört numaralı Efsane Hatun'un artık zamanının geldiğini düşünüyorum.
Serdar
Ee, büyük ihtimalle önde boş kalıp yarışı bitirecek arkadaşlar.
yerini alıyor.
Samet, Samet Erkuş'ta Efsane Hatun. Bir sonraki ayakta yedinci koşuda kısa vade yedi bir yarış var arkadaşlar. Ee, son yarışında Aslan Soy'un devrilme tehlikesi yaşadığını söyleyeyim. Bu üçüncülük ondan. Ben Aslan Soy'u yarın için ön planda diyeceğim.
Dört numaralı Örnek
Çok ön planda çıkacağını düşünmüyorum bu atın ama ben iki numaralı Aslan Soy diyeceğim. Burayı geçeceğim. Bir sonraki ayak e, grup üç bir ayak yarış. Yine Özcan'ın bindiği Alihan diyeceğim. Bir numaralı Alihan. Peşine iki numaralı Ardaşa. Alihan arkası Ardaşa. Yani iki numaralı Ardaşa. bir iki.
iki dört ganyan bu koşuyla birlikte başlayacak.
Bir sonraki ayak yine Özcan çıkıyor arkadaşlar. Distinct Shining. Ben hızlı gideceğini düşündüm bu yarışta. Three Time Aslan Adam e, Three Time Aslan Adam bozmaya çalışırsa, sprinte kalırsa iş Distinct Shining diyeceğim.
Dört numaralı Örnek start yerini almak üzere.
dört numara Distinct Shining yarışı alabilir arkadaşlar.
Kaldı.
Ahmet Artman koşusunda.
Yedi numaralı Mısır'dan
Son ayaktaysa bir numaralı
yerini alıyor. O da
Brentwood, bir numaralı Brentwood diyeceğim.
alıyor. Kaldı dışarıda.
Ee, zaten at iyi.
Ve beş numaralı Black Power
Attan demek ki at sahipleri istediklerini bulamadı. Kulaklıktan direkt Dilbağ'ına dönmüşler arkadaşlar. Ee, atın totalı da iyi aslında ama demek ki artık yeter demişler. Ee, yarışı alalım artık bu şekilde yorumladıklarını düşünüyorum ben. Dilbağı bayağı ilavesiyle kulaklığı sokup Dilbağ'ına dönmüşler hatta arkadaşlar.
beş numaralı Black Power startın yerini alıyor. iki numaralı Etiyopyalı kulvardan yaklaştırılıyor.
Bu İstanbul yorumlarımızda. Bir de Bursa yorumlarına geçelim arkadaşlar. Bursa yorumlarında da
iki numaralı Etiyopyalı da yerini aldı.
birinci ayakta
Start verildi.
bir bakalım arkadaşlar, işte altı yedi tane atımız var ama altılımız yattı, beşlimiz devam ediyor.
Kulvardan Bir boy kadar gerisinde Black Power'ın Serkan bariyerinde sekiz numaralı Mısır Kokusu Çocuk'ta, hemen dışında dört numaralı bir örnek var.
Bakalım ne olacak.
Yarım boy geride on kulvarda bir numaralı Berdar'dır.
Boy kadar geride. Dışarıda yedi numaralı
Modalı Güçlü Bey, altı numaralı Modalı Güçlü Bey.
içeride altı
Uzayan mesafelerde ben iyi koşacağını düşünüyorum.
sırasıyla
E, Modalı Güçlü Bey yarın sürpriz yapabilir. altı numaralı Modalı Güçlü Bey birinci koşuda saat on üç, on üç otuzda başlayacak bir yarış. Şartlı dört bir yarış. iki bin iki yüz arkadaşlar.
Daha sonra kulvarda bir numaralı
Ben Modalı Güçlü Bey diyeceğim. Çok önde olacağını düşünmüyorum bu atın.
Son altı yüz metreye doğru
Sonra iki numaralı Çığırı Rüzgarı.
fark iki boy kadar sekiz
iki numaralı Çığırı Rüzgarı deyip geçeceğim arkadaşlar burayı da.
numaralı Berkay
Bir sonraki ayakta Frankenstein Anıtabilek ekürleri e, satış bir koşu arkadaşlar.
bugünden
Ben bu iki ekürüyü vereceğim.
dört boya kadar çıkıyor.
E, öyle geçeceğim.
Daha geriden dışarıdan dört numaralı Örnek de fark azaltmaya çalışıyor onun dışında. Bir numaralı Berkar'ın atakları var. Son iki yüz metre gelirken fark yedi sekiz boya kadar çıktı. üç numaralı Pershing Prince koşu lideri.
Pershing Breeze.
Safkan olan fark azaltmaya çalışıyor. Fark on boy kadar. üç numaralı Pershing Prince önde.
Pershing Breeze var mı arkadaşlar?
dört numaralı Örnek üçüncü, altı numaralı
Evet, Pershing Breeze geçen sefer kazanmıştı zaten. Yine kazanmış. Ancak dörtlümüz yattı arkadaşlar.
kazandı.
Mişli oynamıştık, dörtlü yattı. Beşlerin ikisi de devam. Velhasıl kelam arkadaşlar. Frankenstein Anıtabilek satış koşusu burası. Yalnız bu önde boş kalacağını düşündüğüm bir at var arkadaşlar. Dimension. beş numaralı Dimension. Ee, bu iki eküyü atlatabilir. Ee, yarışta bitirebilir arkadaşlar.
Lastik Park'ta birinci koşuya katılacak olan safkanlar
Bir sonraki ayakta ise üç, üç at koşu, dört koşu, dördüncü koşudan bahsediyorum arkadaşlar.
bir, beş ve altı numaralı safkanlar yedi numaralı All
üç at koşuyor. At bulamamışlar herhalde arkadaşlar.
Body Master temsilcisi aynı zamanda
<laughs> At bulamayınca üç ata düşürmüşler burayı.
All About Cameron
Ben burada birincilikleri olan atları oynamayacağım arkadaşlar. Şartlı dört. Ben Nasip diyeceğim burada. dört numaralı Nasip. Ay üç numaralı Nasip. Ben de ön planda. Ee, çünkü bu atı ben iki tane notunu düşmüşüm dördüncülüklerden. Ben bunu ön planda vereceğim. üç numaralı Nasip arkadaşlar.
Start hakem emrine
Öyle geçeceğim. üç numaralı Nasip'i ön planda vereceğim.
dört boy
Beşinci koşuda ise altı numaralı Gülpembe, üç numaralı Dilim Yandı.
aldı. Bu arada dört iki boy kaybetti.
İki at olarak burası oynanabilir.
on numaralı Baruch'u bastırdı ve ondan koşunun liderliğini Alıyor. bin dört yüz metre start yeri geçilirken farkı iki buçuk üç boya kadar çıkartıyor şimdi.
Dilim yandı Gülpembe. Mesafe bin dört yüz arkadaşlar.
Five Third Boy ikincisi sekiz numaralı Nefarun, üç numaralı It's My Macho üçüncülükte, bir boy geride iç kulvarda iki numaralı Kent hemen dışında şimdi dört numaralı King Red var.
Kilolar müsait. Gülpembe için kazanma şansı var. Dilim yandı. Ben de rakip çıkıyor arkadaşlar. üç, altı, altı, üç olarak.
Koşunun son bin metre start yerine doğru gidilirken azalan farkla on numaralı Platform önde, azalan farkla sekiz numaralı Nefarun birlikte, onun dört boy gerisinden üç numaralı It's My Macho üçüncülüğe kalktı.
Bir sonraki ayakta arkadaşlar mesafesini bulduğunu düşündüm. Handikap on beş bir yarışı seçtiğini düşündüm. Şerif ablayı ben birinci at olarak vereceğim. dört numaralı Şerif ablayı.
İç kulvarda iki numaralı Queen Bey, onun dışında yedi numaralı All About Kep'ten sırasıyla son bin yüz metre geçilmek üzere.
Ee, rakip arayanlar mesafe kısa geldiğini düşündüm. on bir numaralı Kainatım Halil Kaplan idaresinde dördün rakibi olur.
on numaralı Platform Jockey Hakan Çapulcuoğlu idaresinde grubun uzak farklı rakipleri ilerleyişi sürdürüyor.
Şerif ablanın rakibi on bir numaralı Kainatım olur diye düşünüyorum arkadaşlar.
sekiz numaralı Nefarun yine boya yerini koruyor ve onun iki buçuk üç boy gerisinden üçüncülüğe şimdi dış kulvardan yedi numaralı All About Kep'ten önderlikleri var.
Yalnız grup çok karışık, onu da söyleyeyim. Ben dört on biri çektim.
Koşunun son altı yüz metresi geçiliyor. Yine azalan farklara rağmen altı yedi boy farkla on numaralı Platform liderliği sürüyor.
Bir sonraki ayakta Hastiga Maiden bir yarış arkadaşlar.
Dış kulvardan sekiz numaralı
Hastiga'yı ön planda tutuyorum. Rakibini de üç numaralı Asil Yumruk olarak Murat Gündüzeli'nin bindiği Asil Yumruk olarak geçiyorum arkadaşlar. yedi üç olarak yedinci koşuyu da geçtim. Bir sonraki koşu Yeksira, dokuz numaralı Yeksira özlediği, iyi koştu. Kum pistte geri döndü arkadaşlar. Ee, kazanma şansı yüksek. Evet, kazanma şansı yüksek arkadaşlar. Ee, grup üç ancak A üç ama yine de ben ön planda tutuyorum arkadaşlar. Yeksira'yı. dokuz numara Yeksira'yı ee, kazanabilir. Ancak çok iyi rakibi var burada. Sağlamda duruyor. At belki geçerse altı numaralı Koca Oğlan geçebilir. dokuzuncu koşu üç numaralı Baba Sözer diyeceğim. Ee, başka da at vermeyeceğim arkadaşlar. Evet, son perde Batur'un kızı Haber Batur. Ben Baba Sözer diyeceğim dokuzuncu koşuda. Mahmut Turan'ın bindiği Baba Sözer deyip geçeceğim arkadaşlar. Ee, son ayakta ise ben bu atı uzun süredir takip ediyorum. Bu at gözden kaçtı herhalde. Candan Bey arkadaşlar. Bu sekiz numaralı Candan Bey ee, bu sefer kazanma şansı var gibi geliyor.
Üzerinde apranti var ancak yarışı kazanabilir. Sezer Çelik binmiş arkadaşlar. Kazanma şansı var. Ben birinci at olarak vereceğim bu e, sekiz numaralı Candan Bey'i. Rakibini de yine Mahmut Turan'ın bindiği Bir Umut var arkadaşlar. Yerinde sprint atarsa on beş numaralı Bir Umut e, yarışı kazanabilir. bin dört yüz metre e, aklımda güzel sprintleri kalmış atın. Onun için e, bu on beş numaralı Bir Umut'u vermekte fayda var diyorum. Ben Bir Umutsuz da yazmayın kuponunuzu derim. Farklı bir koşu gelebilir. Handikap on dört bir yarış arkadaşlar. Benim yarın için, cuma yarışı için yorumlarım bu kadar. Herkese bol şanslar. İnşallah hayırlısı olur. Para ister sizi bulur arkadaşlar. Herkese kolay gelsin.